Evet değerli izleyenler, Eğitim BİR-SEN ve Memur Sen Şube Başkanı İbrahim Coşkun ana haber yayın konuğumuz. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle dünya gündeminde Filistin var ve Türkiye'de bu olaylarla alakalı 81 ilde etkinlikler ve tepkiler var.
Evet.
Sizin Şanlıurfa'da düzenlediğiniz etkinlikler hakkında bilgi alabilir miyiz?
Doğrudur. Öncelikle ben EDESSA TV yönetimine şahsınızda teşekkürlerimi arz ediyorum. Gerçekten böyle önemli bir konuda bize fırsat verdikleri için.
Rica ederiz.
Bizim de buradaki amacımız gerçekten Filistin'de, Gazze'de 10 aydan beridir bir mezalim, bir zulüm yaşanmakta. En sonda işte asil bir lider, korkusuz bir mücahit, inanmış bir mümin olan İsmail Haniye'nin şehadete ulaşması gerçekten hepimizi belki üzmüştür ama buradan da şehadetini ben tebrik ediyorum. Bunun için biz de Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak bugün Cuma namazından itibaren bir taziye çadırı kurduk. Daha önce zaten çadırımız vardı, Gazze çadırıydı. Burada İsmail Haniye'nin ruhuna en azından fatihaları okumak, vatandaşlarımızı davet ederek bu bilinç seviyesini biraz daha artırmayla ilgili çalışmalarımız var. İnşallah şehadeti biz inanıyoruz ki biz Müslümanların, biz ümmetin uyanışına da vesile olur diye umut ediyoruz. Gerçekten İsrail'in, özellikle bu Siyonist İsraillerin yaptıkları zulmü hepimiz her gün televizyonlarda seyrediyoruz. Artık bazı programlara bakmaktan nefret etme durumuna gelmişiz ama maalesef bu acılar, bu ölümler, özellikle çocuk ölümleri, kadın ölümleri, cinayetler, alçakça bir zulüm uygulanmakta. Bunun bir an önce son bulması gerekir. Biz de en azından buna katkı sunabilmek adına, bu zulmü durdurma adına, bu zulmü sona erdirme adına vatandaş olarak, birey olarak, bir sivil toplum kuruluşu örgütünün başkanı olarak buradan yapabileceğimiz işte basın açıklamasıdır, eylemlerdir, bu tür etkinliklerdir. Bunlarla hem sesimizi duyurmak hem bu zulme mutlaka dur dememiz gerekir. Biz de Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak bir araya geldik. Böyle bir taziye çadırımızı kurduk. Dolayısıyla bu taziye çadırımız yarın cumartesi saat 5'e kadar, akşam 17'ye kadar devam edecek. Ben buradan bir çağrı daha bulunmak istiyorum.
Yarın cumartesi günü saat 18'de Ali Şelli Parkı'nda toplanacağız. Buradan tüm siyasi il parti başkanlarına gittik. Teşkilatlarını davet ettik. Büyükşehir Belediye Başkanımızı davet ettik. Merkez ilçe belediye başkanlarımızı, teşkilatlarını davet ettik. Ali Şelli Parkı'nda saat 18'de toplanıp oradan bir yürüyüş gerçekleştireceğiz. Nereye kadar? Rabia Meydanı'na kadar. Ondan sonra da konuşmalar olacak ve programımızı sonlandıracağız. Buradaki amacımız bu duyarlılığı artırmak, milletin içerisindeki nefreti, öfkeyi haykırmak ve gerçekten İsrail'in bu zalimliğine, bu zulmüne bizim yöneticilerimizin mutlaka buna karşı bir tedbir almasına yönelik bir şeyler yapmasını istiyoruz. Çünkü hep taziyeyi yapan biziz, acıları yaşayan biziz, ölen biziz, ölümler hep bize maalesef. 57 tane İslam ülkesinden bahsediyoruz. Buradaki ayrılıklar bana necilik, beni ilgilendirmez, o öyledir, bu böyledir. Artık bunun ortadan kalkması gerekir. Bu taziye çadırımız da belki Türkiye'de bir örnektir. Ve bu Ali Şelli Parkı'nda yapacağımız yürüyüş de bir örnektir. Niye? Çünkü biz tüm siyasi partilere ulaşabildiğimiz, düşüncesi, fikri, zikri ne olursa olsun. Çünkü bizim buradaki amacımız Gazze, ortak paydamız Filistin ve gerçekten orada 40 binleri aşan bizim kendi kardeşlerimiz, kendi çocuklarımız, kendi dindaşlarımız gerçekten öldürülüyor. Açlıktan ölüyorlar, yokluktan ölüyorlar. Zalim Siyonist İsraillerin elinde ölüyorlar. İşte en son Amerika'daki meclisinde ayakta bilmem kaç kez alkışlandı. Amerika'nın alçaklığı, Avrupa'nın alçaklığı, bu tür alçakça yaklaşım gösteren, birbirini destekleyen bu Siyonist Yahudiler ne yaparsanız yapın bundan vazgeçmiyor. O yüzden bir an önce de bu İslam ülkelerinin de bir araya gelip kendi güçlerini birleştirip bir avuç İsrail dediğimiz zalimler işte Filistin Gazze'yi yok etme aşamasında oradan Suriye'ye, Lübnan'a, Ürdün'e, Irak'a, yavaş yavaş Türkiye'ye geliyor. Yani hiç kimse burada bana ne diyemez. Bu ateş yarın öbür gün hepimizi saracak. Bu birliktelik, bu güç bizde var iken şimdiden aklımızı başımıza devşirip mutlaka bu birlikteliği, bu gücü, bu beraberliği en etkin şekilde oluşturarak gerekiyorsa İsrail'e, Amerika'sına, Avrupa ülkelerine her türlü tepkiyi göstermek için Bu zulmün durması için gerçekten dünya yaşanamayacak bir seviyeye, bir duruma gelmiş. Her gün televizyonları açtığımız zaman ölümleri duymak istemiyoruz. Yarın bizim çocuklarımız bu dünyada yaşayacak. Biz bugünden bir tedbir alamıyor isek, bugünden bir güç devşiremiyor isek, bugün için bir araya gelemiyor isek ki bizim inancımızın yaşadığımız tarihsel inanç yapımızdır, yaklaşımımızdır, hep insancıldır, hep iyiye yöneliktir, hep kardeşlik üzerinedir, hep birlik beraberlik üzerinedir. Bir türlü maalesef bunu sağlayamıyoruz. Bizim örneklik teşkil edip diğer ülkelerle de beraber bu birlikteliği, bu kardeşliği, bu güç birleştirmeyi sağlayarak mutlaka bu zulme, bu haksızlığa, bu ölümlere bir son vermemiz gerekir. Ben buradan da özellikle Şanlıurfa halkına sesleniyorum. Özellikle hem bu taziye çadırına gelmelerine hem de cumartesi günü saat 18'de yapacağımız bu yürüyüşe öyle kalabalık bir kitle oluşturmalıyız ki buradan sesimiz ta İsrail'e kadar gitmelidir. Yapabileceğimiz budur arkadaşlar. En azından sesimizi, sözümüzü yükselterek bu zulüme dur dememiz gerekir. Adam düşünün ya, İran'ın kendi misafiri, kendi içinde olan bir yerde istediği zulmü, istediği ölümü gerçekleştirebiliyor. Bunu ben yapmasam, sen yapmasan, öbürü yapmasa inanın yarın hepimiz birer birer yok olmak durumunda kalacağız. O yüzden hepimiz aklımızı başımıza almamız gerekir. Orası uzaktır, orası beni ilgilendirmiyor diyemeyiz. Hepimiz kendi kardeşlerimize sahip çıkmalıyız ki bizim amacımız işte herkes kendi sınırını korusun, herkes kendi insanına sahip çıksın, dünya yaşanılır bir cennet oluştursun. Ve maalesef bu Siyonist İsrailler olduğu müddetçe de bu dünyadaki cehennem değişmeyecek. O yüzden bir an önce bunun yok edilmesi, bu zulmün ortadan kaldırılması, bu insan diyeceğim ama insan olmayan Siyonistlere haddini bildirecek bir yaptırımın mutlaka olması gerekir ki hepimiz bu ateşten, hepimiz bu mikroptan arınmış olalım, kendimizi sağlama almamız gerekir. Dolayısıyla bunun için buradan ben yetkililerimize, büyüklerimize sesleniyorum. Mutlaka ülkeler bazında bunun haddinin bildirilmesi için gereken ne var ise bir an önce yerine getirilmesini tekrar tekrar istiyorum. Bana bu fırsatı verdiğiniz için de Ben ayrıca teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bizler de bu zulmün bir an önce bitmesini temenni ediyoruz.
İnşallah.
Açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Eğitim